Gaziler Günü'nde Sayın Ekrem İmamoğlu bu akşamki iftar için davette bulunmuş, sözleşmiş. Bugün burada, bu masada şehit annelerimizle, babalarımızla, gazilerimizle, eşleriyle birlikte sohbet etme, gün boyu açın halinden anlamak için tuttuğu orucunu hurmasıyla açma, sizinle birlikte iftarını yapmayı ümit ediyordu. Ancak bu görüşmeden bir gün sonra on dokuz Mart tarihinde maalesef kendisine karşı başarısız bir darbe girişimi oldu. Ve bütün darbeler milletin seçtiklerini, milletin baş tacı ettiklerini, görev verdiklerini hazmetmeyip, milletin verdiği yetkiyi onlardan zorla alıp, onu halktan koparıp, onu hizmetten koparıp, onun yerine birilerini geçirmek üzerine yaparlar. Bu ülke Gazi Mustafa Kemal ve Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından işgalden, yabancı asker postallarından kurtarılıp camilerinde yeniden ezanlarının okunması, ibadetin özgürce yapılması, ay yıldızlı al bayrağın özgürce dalgalanması ve bu ülkenin kendi egemenliğini tayin, tespit ve ilanından birlikte çok önemli bir süreci yüz iki yıl boyunca bir cumhuriyeti yaşıyor ve yaşatıyor. Ancak zaman zaman bir takım askeri darbelerle, bazen de muhtıralarla, bazen de başarısız darbe girişimleriyle bu ülkeye çok zarar verildi, çok geriye götürüldü. Çünkü asıl olan ne askerdir, asıl olan ne kendisine görev verilen ama seçilmemiş atanmışların kullandığı haksız devlet yetkileridir. Asıl olan milletin seçtiğidir, milli iradedir. Kayıtsız şartsız Atatürk'ün Amasya Tamimi'nde ifade ettiği gibi bila kaydı şart milletin egemenliğidir. İşte şimdi bugün milletin helal oylarıyla seçilmiş, bileği bu seçime kadar bükülmemiş ama o onun millete hizmet eden ellerinin güçlü bileğini yargı sopasıyla kırmaya çalışanlar büyük bir hadsizliğe ve haksızlığa girişmişlerdir. İstanbul'un seçilmiş belediye başkanına seni yolsuzluk iddiasıyla, sümme haşa, seni terör iddiasıyla, Allah akıl fikir versin. Silivri cezaevine koyacağız. Senin yerine bir kayyum atayacağız. İstanbullu'nun bize vermediği yetkiyi zorla alacağız diye bir darbe girişimi gerçekleşti. Biraz önce Fatih'te oturan eli öpülesi şehit babam sağ olsun. Her akşam diyor pencereyi aralıyorum. Seni dinliyorum diyor Saraçhane'den. Babama umut veren ses, Ekrem Başkan'ın emanetini bir kayyıma teslim etmeyecek ses, Sara, Saraçhane'ye toplanan önce yüz binlerin, beş yüz binlerin, milyonların sesidir. Demokrasinin sesidir. Biz o sesi duymaya, o sesle birlikte olmaya, Ekrem Başkan'ın dava ve siyaset arkadaşları olarak milletimizin ona emanetine sahip çıkmaya, milletimiz ona yeni bir emanet verene kadar, milletimiz onu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına layık görene kadar da onunla birlikte mücadele etmeye sonuna kadar azimliyiz. Gaziler arasında ayrım yapılmadığı, şehit aileleri arasında ayrım yapılmadığı, bütün imkan ve şartların en üst noktada birleştirildiği, her şehit ailesine, her gazi yakınına hak ettiği imkanların verildiği yarınlar için kendisi de bir emekli tümamiral olan Genel Başkan Yardımcım Yankı Bağcıoğlu'nun gayretleriyle, hemşerim değerli başkanınızın üstün gayretleriyle ne elimizden geliyorsa yapmak için dört ana başlık on sekiz ayrı kanun maddesi düzenlemesiyle ilgili sizin için çalışıyoruz. Dilimizde tüy bitti, yapmıyorlar. Son zamanlarda Sayın Genelkurmay Başkanımızın umut verici açıklamaları Milli Savunma Bakanımızın yakından takip ediyor. Olumlu bir şey olursa tam destek vermeyi taahhüt ediyor. Olmazsa Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu'nun iktidarı döneminde meclisin iktidar grubu olarak tüm düzenlemeleri ilk bir ay içinde hayata geçireceğimizin de sözünü veriyoruz efendim. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Teravih namazlarınızı, Ramazan ayı boyunca eda edilen tüm ibadetleri, gönülden geçen tüm duaları kabul etsin. Yaklaşmakta olan Kadir Gecesi'ne, bayrama hep birlikte ermeyi, en güzel günlerde birlikte olmayı ümit ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah kabul etsin.
Çok kıymetli Genel Başkan.